Maşa'nın Masalları.
Bugün size bir hikaye anlatmayacağım çocuklar. Hayır, daha iyisini yapacağım. Çizeceğim. Uzun zaman önce elleri ve bacakları yuvarlak vücudu olan biri varmış. Sakalı dışında garip bir şey yokmuş. O kadar garipmiş ki sakalını neden maviye boyadım hiç bilmiyorum. Yani benimkini değil elbette, bu adamın sakalını.
Mavi sakal.
Güzel bir sabah Mavi Sakal adında bir adam ormanda yürüyormuş. Birkaç dakika önce yazdığı bir şarkıyı okuyormuş. Tara tara ta tara, taram, tara tam tam, ta demiş Mavi Sakal. Vakit çok geç olmuş. Artık bir şeyler yemem gerek. Ve Mavi Sakal yürümeye ve kahvaltısını çoktan ettiğini ve öğle yemeğine hala çok olduğunu düşünmeye başlamış. Mavi Sakal aniden ormanda bir açıklığa ulaşmış ve açıklıkta küçük bir ev varmış. Şimdi evi sizin için çizeceğim. Evin her tarafında ay çiçekleri varmış ve penceresinin panjurlarında havuç resimleri varmış. Eğer bunu doğru anlamışsam diye düşünmüş Mavi Sakal, bu havuçlar bu evin tavşana ait olduğunu gösterir. Ve tavşan çok iyi bir ev sahibidir. Ve iyi ev sahipleri her zaman misafirleri yemeğe davet ederler. Mavi Sakal hiç zaman kaybetmemiş, doğruca kapıya gitmiş ve çalmış. Hey hey, tak tak. Evde kimse yok mu? Tak tak, kapıyı açın. Kimse cevap vermemiş. Belki içeride herkes uyuyormuş. Mavi Sakal kapıyı bir kez daha çalmış. Sonra yine. Mavi Sakal kapıyı yumruklarıyla çalmış. Kapıyı ayağıyla tekmelemiş. Sonunda panjurlar açılmış. Ve pencerede çok güzel biri görünmüş. Gözleri gökyüzü kadar maviymiş. Bir sebepten saçını da maviye boyadım. Ama bunu neden yaptım bilmiyorum. Kapımı çalmayı bırak demiş kız. İçeri girip biraz kakao al. Mavi Sakal yiyecekleri görünce o kadar heyecanlanmış ki içeri koşmuş, oturmuş ve yemeye başlamış. Mavi saçlı kız bunu görünce çok şaşırmış. Bir insan koca bir pastayı bir lokmada nasıl yiyebilir diye düşünmüş. Üstelik çiğnemeden yutuyor. Ya da parmaklarını reçel kasesine neden sokar? Bu yeterince kötü bir şey değilmiş gibi bir de parmaklarını tek tek yalar.
Oo, o kadar kabasın ki demiş kız. Hı hı diye mırıldanmış Mavi sakal. Ve sonra bir dilim pasta almaya uzanmışken kakao bardağını devirmiş. Beyaz masa örtüsü üstünde kahverengi bir leke oluşmaya başlamış ve yavaşça bir at şeklini almış. Sonra Mavi sakal parmağını kullanarak bu ata güzel bir kuyruk çizmiş. Mavi saçlı kız bu tür bir sanatsal özgürlük gösterisinden hoşlanmamış. Gözyaşları içinde konuşmuş. Yaramaz bir çocuk gibi davranıyorsun. Hemen cezalandırılman gerek. Seni hemen karanlık bodruma kilitleyeceğim. Kızın yaşadığı evin bir sürü odası varmış. Ve karanlık bodrum dışında her odaya girebilir misiniz? Evet, başım çok büyük dertte diye düşünmüş Mavi sakal karanlık bodrumda otururken. Görünüşe bakılırsa sonsuza kadar burada kalacağım ve açlık çekeceğim. Bodrumda yiyecek bir şeyler bulmak için etrafa bakmış ve aniden altında ateş yanan bir ocak görmüş. Ocağın üstünde sallanan bir de tencere varmış. İçinde pişen çok lezzetli bir yemek varmış. Mavi sakal elini kapağın altına sokmaya çalışmış ama anlamış ki ocak, ateş ve tencere aslında eski bir tuvale çizilmişler. Ve bu eski tuval gizli bir kapının üstünde asılıymış. Şaşıran Mavi sakal kapıyı açmaya karar vermiş. Gizli kapı açılmış ve Mavi sakal büyük bir şaşkınlıkla odanın lezzetli yiyeceklerle dolu olduğunu görmüş. Gözlerine inanamamış. Mavi sakal mutlulukla reçel, bal ve fıstık ezmeli bir sandviçi mideye indirirken olanları düşünmüş ve şöyle demiş. O resim olmasaydı zavallı sakalımı kaybedecektim. Hayır, yani zavallı başımı. Demek istediğim de bu. Her şeyin bittiğini düşündüğünüz anda gerçek bir sanat eseri moralinizi yerine getirebilir. Söyler misiniz burayı neden böyle dağıttınız? Yine her yeri temizlemem gerekecek. Bütün gün çalışıyorum ve hiç dinlenmiyorum. Tıpkı Küçük Havroçeska gibi. Aa, durun bir dakika. Kim olduğunu biliyor musunuz? Öyleyse anlatayım. Uzun zaman önce Küçük Havroçeska diye bir kız yaşarmış.
Küçük Havroçeska.
Her sabah erkenden kalkar, ev işlerini yapmaya başlarmış. Sonra çamaşır, sonra ütü, sonra yerleri silme. Ve ona bunları yaptıran kötü üvey annesiymiş. Ve üvey annenin kendi kızları bütün gün ateşin yanında oturur, canları ne isterse onu yerlermiş. Küçük Havroçeska yerleri süpürürmüş, Ocak için odun getirirmiş ve benekli ineği otluğa götürürmüş ve benekli inek çimleri yermiş. Ama küçük Avraçeska'nın yiyeceği hiçbir şey yokmuş. Bütün gün çalışıyor olsa bile ona hiç yemek verilmezmiş. Kötü yürekli üvey anne küçük Avraçeska'ya 3 çuval yün vermiş, ip eğitmiş ve kumaş ördürmüş. Benekli inek küçük Avraçeska'ya çok acımış. Çimi hızla çiğnemiş ve şöyle demiş. Dinle, tek yapman gereken kulaklarımdan birinden girmek ve diğerinden çıkmak ve bam! İşlerin senin için yapılmış olacak. Ve bilin ne olmuş? Hepsi olmuş. Benekli ineğin dediği gibi. Aa, kötü üvey anne o kadar kızmış ki. Ertesi gün ona çok daha zor bir iş vermiş. Şimdi bir kumaş parçasını al demiş ve bana onunla güzel bir elbise yap. Ve bu akşama kadar hazır olsun. Ve kızlarıma da yeni bir elbise dik. Küçük Avraçeska küçük kumaş parçasına bakmış ve çok üzülmüş. Kötü yürekli üvey anne işini daha da zorlaştırıyormuş. Aslında ondan 7 elbise çıkarabilir misin? Mecbur kalırsam yaparım demiş küçük Avraçeska. Sonra kötü yürekli üvey anne kızlarını küçük Avraçeska'yı gözetlemeye göndermiş. Ona kim yardım ediyor merak etmiş. Hava çok sıcakmış. Bu yüzden kızları çimlerin üstüne yatmış, rahat rahat güneşleniyorlarmış. Sonra gözlerini kapatmış ve uyumuşlar. Bu sırada küçük Avraçeska onlara bir ninni söylemiş. Ama sonra başka bir felaket olmuş. Kötü yürekli üvey anne akşama kadar bekleyememiş ve küçük Avraçeska'yı gözetlemeye kendisi gitmiş. Ve elbette benekli ineğin küçük Avraçeska'ya yardım ettiğini görmüş. Oo, kötü yürekli üvey anne o kadar kızmış ki. Hemen bu benekli ineği ormana götür. Hemen şimdi ve onu kurtlara yedir demiş. Küçük Avraçeska ağlamaya başlamış. Ama elinden bir şey gelmiyormuş. En sevdiği benekli ineği kurtlara yem olması için ormana götürmüş. Küçük Avraçeska ve benekli inek uzun zaman orman içinde yürümüşler. Ama hiç kurt bulamamışlar. Ama güzel bir saray bulmuşlar ve tamamen boşmuş. Her köşede örümcek ağları varmış. Yerler çöp ve masaların üstü bulaşık doluymuş. Küçük Avraçeska benekli ineği kapıya bağlamış ve etrafı temizlemeye başlamış. Ve temizliği bitirdiğinde o kadar yorulmuş ki biraz kestirmek için uzanmış ve derin bir uykuya dalmış. Bu arada 7 küçük cüce eve dönmüşler. 7'si de parlak zırhları olan şövalyelermiş.
Ve sonra liderleri içeri girmiş. Beyaz atlı prens. Beyaz atlı prens sormuş. Bu ineği kim soktu içeri? Parlak zırhlı cüceler hiçbir fikrimiz yok demişler. Beyaz atlı prens temiz yerleri görünce sormuş. Peki tüm sarayımızı kim süpürdü? Hiçbir fikrimiz yok demiş parlak zırhlı cüceler. Peki sonunda kim temizledi tabağımı? Hiçbir fikrimiz yok. Sonunda beyaz atlı prens küçük Avraçeska'yı görmüş ve sormuş. Bu uyuyan güzel de kim böyle? Ve zırhlarla kaplı cüceler cevap vermişler. İşte o sonunda tabağını temizleyen kız. O tüm evi temizleyen kız. Ve ineği içeri sokan da o. Beyaz atlı prens çok şaşırmış ve şöyle demiş. Öyleyse onu ödüllendirmem gerekecek. Onu öpeceğim. Elbette ineği değil. Uyuyan güzeli öpeceğim. Beyaz atlı prens küçük Avraçeska'yı öpmüş. Hemen yatakta dönmüş ve uyanmış. Beyaz atlı prense bir kez bakması yetmiş. Ona ilk görüşte aşık olmuş. Beyaz atlı prens ve uyuyan güzel evlenmişler ve sonsuza kadar mutlu yaşamışlar. Eğer çok çalışmaktan korkmaz ve içinde yaşadığınız evi temiz tutarsanız, siz de uyuyan güzel gibi sonsuza kadar mutlu yaşarsınız.
Bak bak bak. Çizgi filmlerimiz nereye kaybolmuş olabilir? O zaman araştırmaya başlayalım. 1, 2, 3 sayacağım. Bölümleri arayacağım. Mikrofonu tıklayıp Maşa ile Koca Ayı diyeceğim. İşte bu kadar basit. Hadi bakayım şimdi sen de dene.